Arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle Minecraft parkur oynuyoruz. Yine yanımda Yitan var.
Evet, yine ben varım.
Oha ya dur. Kanka inşallah tekrar aynısı olmaz. Woohoo. Kanka ben
Pardon pardon, vurmak istemedim.
seni keserdim ne? Aha kanka ilk ben geçeyim.
Ya çok basit burası.
İlk ben geçeyim. İlk ben geçeyim.
Niye?
Oğlum sen oradan gidiyorsun.
Ya bu ne ya, yanlış yola gelmiş. Beni takip et.
Kanka bence sağ taraftan. Ben hep sağ tarafa gideceğim.
Tabii. Tabii parkuru ezberlemişsin.
Parkur burası. Oğlum.
Aa, pardon. Ama hiç vurmak istemiyorum. Ama bu parkurun sonu yok mu ya?
Kanka var da.
Aa, buldum buldum. Gel.
Biliyorum oğlum.
Hakikaten buldum.
Vurma bana.
Ya beni bekle oğlum ya. Neredesin ha? Buldum. Buldum. Kaybolduksa döverim bak seni.
Kaybolmayız oğlum.
Ha, vurduk. Adamın burnundayız herhalde. Akşam oldu lan.
Adamı.
Yatsak mı?
Oğlum ya.
<laughs> Mal. Ah, ben de zıplıyorum.
Sen de tam benim oğlum.
Ya yatsak mı? Akşam oldu.
Oğlum akşamları benim...
Neyse, merhaba arkadaşlar.
Aa!
Dedik değil mi lan?
Oğlum bir dakika çok azmış lan. Başka bir şey kuruyoruz da mı çeksek?
Şehir kuruyoruz.
Hı hı.
Ne yapacağız onunla?
Ya oğlum bir şeyler yaparız işte ya.
Aa, arkadaşlar. Bu videoyu inşallah izlemişsiniz. Alırım Diamond kılıcı. Aklınızı severim. Gerçi daha önce demiştim herhalde ama o video silindi galiba.
<laughs>
Gariban videomu silindi. Yaptım abi, yaptım.
Ha.
Neyse hadi gel.
Neyse gel lan.
Oha, en zor, en sinir olduğum şey.
Dur ben kanka ben ilk ya.
Geç hadi geç.
Ve parkurun sonu.
Ah mal mal.
Allah be. Kanka vurulduğumuz için tekrardan şey yapmamız lazım.
Bitirdim bitirdim.
Vurmadı lan hiç. Vurunca şey oluyor. Bir daha yapmayacağız.
Dur ben bir daha deneyeceğim.
Ah vuruyor direkt.
Ah neyse ben... Hadi hadi bitir.
Kanka sen bitirdiğine göre ben de bitiririm.
Nasıl yani?
Bu sefer PvP abisin. PvP kapışacağız.
PvP?
NCD Golden Apple ye.
Niye?
Abisin ye.
Kapışacağız mı?
Evet kapışacağız abisin.
Evet. Ben 6 tane falan yiyeceğim. Neyse.
6 tane falan.
Evet. 1, 2, 3. Hadi yok, bunu başka bir bölümde yapalım. Diğer bölümde bir güreş bölümü yapalım işte.
Hayır kanka. Kanka ikinci bölüm bu. Yani 2 dakika oldu lan.
Ha o zaman güreş ya, bir tane güreş yeri açalım ya. Ya hayır, diğer bölümde ya şimdi mi yapsak?
Tamam. Kanka. Kanka biz durduralım videoyu. Şey yapalım. Bir kreatif moda geçelim, tamam mı?
Game mode.
İşte.
Ya oğlum seni öldürürüm. Öldürürüm.
Keserim seni.
Gel oğlum gel lan.
Tamam.
Gel dalacağım sana.
Evet arkadaşlar, birkaç saniyeliğine duruyoruz. Bu arada ben Yitan, ismimi unutmayın. İşte birkaç saniyeliğine güreş bölümü açacağız. Tabi güreş değil, birbirimizi keseceğiz. O şekil bir şey.
PvP.
PvP yapacağız işte, öyle bilin.
Oha hack lan bu.
Tamam hadi. Evet, birkaç saniyeliğine durduruyoruz. Hadi durdur.
Dur hayır lan.
Dur dur.
Oğlum bak dayak istiyorsun değil mi sen?
Dayak istemiyorum lan. Dayak istemiyorum lan. Gel lan yiyorsa gel gel. Aa, Allah rızası için yapmayın.
Goodbye.
Lütfen. Tamam hadi dur dur.
Şimdi şehir kuruyoruz'a geçelim.
Tamam.
Şehir kuruyoruz'a bay bay.
Orada.
Evet arkadaşlar şehir kuruyoruz'dan devam ediyoruz. Videoda. Evet videodayız kanka.
Tamam. Evet ben Yitan. Tabii bunu bayağı söylemişimdir de. Hani çıkmadın. Çık bir daha girsen olur.
Kanka sen şey yapsana.
Ne?
Açık değil mi lan sende şeyler? Allah Allah. Ben de açık değildir ya. Unuttum. Açık. Ha şu bu arada.
Brutolan açık mı?
<laughs> Hayır.
Brutolan.
Bruto. Aynen.
Barita sonunda lan ya. Biraz garip geldi bana. XXX Ahmet XXX. Yitan Johnny oyuna girdi. Hani burada nerede?
Senin adın İtan mı lan?
Yiğitan.
Kanka.
Bu boş ev ne? Burada güreşelim işte.
Yitan. Ay Niyazi yaptı onu.
Niye?
Oğlum ya. Çocuk da ne oldu işte. Kanka.
Ya birkaç saniyeliğine durdurup biz güreş salonunu yapalım, sonra kavga edelim.
Oğlum spor salonu yapacağız.
Tamam işte.
Spor salonunda güreş mi olacak lan lan?
Tam da kavga edeceğiz de.
Oğlum güreş, sen şuraya güreş yap. Dur ben yolu uzatayım.
Ya abi boks maçı yapayım şurada ya.
Ya gel boş alanda yapalım işte ya.
Ya şurada böyle ya. Nasıl şu şekil olsun. Ya da zombilere karşı biz.
Aynen cadı falan atalım.
Cadı hangi? Cadının yumurtası var mı?
Var.
Hani göster.
Dur nerede bu? Var. Aha bu.
Vit. 14.0'da bunu yeni görüyorum. Hani koyamıyorum.
14.
Ben koyamıyorum cadı.
Kanka bek koyalım.
Senin ayarlarda şunda bir değişiklik olmalı.
Evet biliyorum. Kanka da bekle.
Ya ben koyamıyorum.
<laughs> Ya Yiğitan ağlama.
<laughs> Kafayı yiyeceğim. Ya kafayı yiyeceğim oğlum. Canavar koymam gerekiyor benim.
Tamam lan koyacağım, tamam ağlama.
Ha, koy hadi. Ya, bak. Ağzımı bozacağım ya.
Yiğitan ağzını bozuyor.
Evet.
Ayarlayın lütfen ağzını. <laughs>
Saymak istemiyorum ya. Ya hadi benim ayarlara da bir bakalım.
Kanka bekle.
Niye bekliyorum?
Kanka şimdi ben şey... Sen cadı aldın mı? Oğlum sen niye şey yapmadın mal?
Ne?
Mal. Mal sen niye şey yapmadın lan?
Niye?
Oğlum sen niye eşyalarını almadın?
Niye şey?
Şey yapmayacağız mı? Oha lan koyuna bak.
Tamam da.
Koyuna bak. <laughs> Koyuna bak.
Ya oğlum önce bir yer yapalım da.
Kanka koyuna bak koyuna. Zıplayacak hadi. Koyun ileri.
Vur gitsin ya ama o diamond kılıçlı değil.
Elimle uç. Uhu. Koyun.
Benim ayarlara bak ya. Şey zombi hadi cadılara karşı biz olalım.
Kanka sen eşyalarını al.
Ya cadılara karşı biz olalım.
Tamam diamond kılıncını falan al oğlum.
Tamam mı? Cadı koydum ben.
Ben şeye girince koyacağım.
Tamam da benim...
Survival'a girince koyacağım.
Ha, doğru eşyalarımı almadın değil mi? Ben malım değil mi?
Oo! Öldüm mal.
Ben mal mıyım çocuklar? Size soruyorum.
Evet. Çocuklardan öldüm.
Arkadaşlar, gençler. Ne diyeyim? Şu Ahmet'e bir şey söyleyin. Benim ne suçum var ya?
Yitan mal değil lütfen. Ya oğlum ne? Hadi eşyalarına da.
Tamam.
Diamond kılıç oldu mu senin mal?
Hani nerede? Ma aldım onu. Şey neydi? Var ya Golden Apple alacağım.
Tamam. Bir tane de bu normal Golden Apple'dan al.
Sonra cadı yumurtası.
Tamam. Şimdi de cadı al. Kanka.
2 adet. 2 olmuş.
Kanka. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musun? Cadıları ikimiz de aynı anda. Ama hiç değmeyeceğiz. Tamam mı? Ben...
Sonra direkt kaçacağız, vuracağız hepsini.
Aa dur. Şimdi ben şey yapayım.
Ha benim ayarlarda ha.
Easy'ye mi alsam zora mı alayım? Zor lan zor.
Hayır benim de.
Aa!
Hayır ben nasıl koyacağım? Benim ayarlarda bozukluk var.
Gel. Kanka ben açtım, sen de koy. Kanka sen çıksana mal.
Ya mal ben koyamıyorum.
Al koy oğlum.
Hepsini koy. Onun sonsuz lan bunlar.
Yavaşlık yaptı.
Ha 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 ha. Ne gülüyorsunuz lan? Ağzıma ağzımı ya. Ananı. Sanki öldü.
Kanka ben bunun sesini kısmam lazım.
Abi ya niye kısıyorsun lan?
Kanka 19 tane şey kaldı.
Ya benim eşyalarım orada kalmış ya. Niye ben... Ananı şimdi öldürürüm seni cadı.
Yine öldüm.
Ananı belanı. Ananı bacını.
Az ben bütün cadıları saldım.
Ya ben şu sihirbazı Golden Apple'ı bir yiyemedim.
Oo, öldüm ya. Kanka ben creative'e gireceğim.
Ya aynen ya.
Ah.
Birkaçını öldürelim ya.
Aynen kanka. Bak şimdi girsen bir şey olmayacak.
Eşyalarımı alacağım.
Eşyalarını al, benimkileri alma. Onlar benim.
Ya mal benimkiler bunlar.
Benim oğlum ne? Oğlum ben tekrardan eşyalarımı düzenleyeceğim ya. Ok falan alacağım ben.
Aynen ben de ya. Dur ben eşyalarımın hepsini chest'e bırakayım.
Kanka çok fena ya.
Abi ben bütün cadıları var ya. Babasını. Babası yoktur. Anasını anası da yok değil mi?
<laughs> Ya deli.
Ne yor oğlum lan, amcası yok. Ölmüş mü? Ondan cadı mı olmuş? Niye bunun adı cadı ya? Resmen köylü ya. Ne aptal cadı ya. Ya oyun aptal değil, oyunu seviyorum ya. Hep güzel bir şey. Tamam lan, ne yapacaktık biz?
Eşyalarını düzenleyeyim.
Ha, dur ben de. Ben de değil mi?
Tamam ben yaptım.
Tamam bir ev seçelim chest'imizi.
Aha bak ben şey çakmak falan da aldım olta.
Çakmak ne alaka ya?
Oğlum yakacağız altlarını da. Neyse alma bence çakmak ya.
Ya ben çakmak almayacağım ya.
Şey yapalım bence. Oğlum alırsak şey olur.
Neydi? Kaç dakika olmuş?
10 dakika, 5 dakika, 4, 3 dakika daha yaparız da. Bak kanka. Bence şey almayalım. Çakmak niye biliyor musun? Topraklar yanarsa bütün evler gidecek.
Aa, o da var değil mi? Neydi şimdi? Diamond kılıç, balta.
<laughs> Ya Yiğitan korka korka diyor da.
<laughs> Yara.
<laughs> Yiğitan korka korka.
Dur dur. Belki bal kabağı takarsak bizden korkarlar.
<laughs> Git ya. Çabuk lan çabuk.
Dur ne alacaktık ha?
Durduracağım, bunun almasını bekleyemem ben ya.
Dur.
Evet başlatıyoruz. Sen şey aldın mı lan? Ya dur. Oğlum sen niye kazma falan alıyorsun? Sen mal mısın?
O.
Zaten kazmasın.
Kürek.
<laughs> Oğlum şey alsana.
Ne?
Cadı. Tamam. Şimdi.
Merhaba. Gerçi merhaba ya.
<laughs> Ya deli ya. Ya yine.
Evet merhaba.
Ya iyi tamam git ya.
Tamam cadılar gibi konuşak. Oo, böyle mi konuşmak istiyorsun? Ben cadıları basmaya başlıyorum.
Dur dur dur. Mal ne yapıyorsun mal?
Gelsene yanıma.
Mal sen ne yapıyorsun mal?
Ya oğlum bütün koyunlar zıplama yerlerine çıkıyor. Şimdi beyaz bir tane koyun var orada.
Yemin et lan.
Ha.
Oha ya.
Ya bırak bırak gel. Basmaya geliyorum ben. Bir.
Kanka bu ne? Chest nereden çıktı buradaki?
Ya benim gereksiz eşyalar orada.
Mal.
Ha, sen oha lan.
Hayır lütfen Ahmet. Ahmet bak lütfen. Ya Ahmet bak küserim.
Yarısını alacağım. 32 tane alacağım kanka. 32 tane.
Oğlum sen tamam hadi. Tamam hadi yeter yeter.
Aha ikimizde de 32 tane olacak. Aha.
Tamam tamam.
Dur lan dur. Sen de 32 tane al.
Oğlum videoya başlamadık mı? Videoyu açtın mı?
Evet.
Tamam hadi.
32 tane bırakıyorum.
Ya basıyorum cadı bak.
Kanka 32 tane bıraktım sana.
Tamam hadi.
Ben de basıyorum.
Dur önce bir yiyeyim.
Aynen.
Şeylerden ye.
Difficulty açtım.
Zehir basılı. Neyse basıyorum.
Nasıl da?
Vurma Allah. Geber oğlum. Bana artistik taslayanın canını alıyor. Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz lan? Ben Yiğitan'ım.
Dedi bas.
Vurma ya abi ya. <laughs> Ahmet beni çok... Ah, zehirlendim.
Kanka ben hepsini koydum. Oo kanka bana baksana bana. Bana baksana oğlum. Bende her şey var bana.
Nasıl? Sen daha çok koyuyorsun değil mi?
Ben 64 tanesini koydum.
64. Benim hiç azalmıyor bak.
Oha.
Ha, benim sonsuz.
Oğlum biz gebeririz böyle gidişte söyleyeyim.
Zora mı aldın kolaya mı?
Zor.
Ne? Oğlum o zaman bizim Golden Apple hepinizin ananızı, babanızı, amcanızı, dedenizi.
Kanka ben bu kadar uğraştım.
Abi ya.
Görüyor musunuz? Birbirlerine gir. Yiğitan da seyircimizi çok fena kasıyor ya. Dönmüyor ekran.
Ya zombi pigmanlarla dövüşsek olmuyor mu ya?
Aynen lan. Gel. Ben tutuyorum şöyle.